Metehan ile yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok sevimli bir dostum tanıştıracağım arkadaşlar. Karşınızda Zıpır. Zıpır zıpla bakalım, zıpla görsünler seni Zıpır. Evet arkadaşlar, Zıpır benim yeni evcil keçim. Ee, evcil köpek olur, kedi olur. Keçi ilk defa ben yaptım arkadaşlar. Zıpır oynamayı çok seviyor ama çok yaramaz arkadaşlar. Bakın tramboline nasıl zıplıyor ama aferin Zıpır sana, aferin. Bu arada arkadaşlar Zıpır'ın en çok sevdiği şey de yaramazlık yapmak. Aslında çok iyi bir şey değil yaramazlık yapmak ama Zıpır çok seviyor. Oo Zıpır tam senlik bir havuz. Trambolinleri boş ver Zıpır. Yukarı çık, yukarıdan zıpla bakalım nasıl olacak, nasıl zıplayabilecek misin? Ya Zıpır niye girdin buraya ya? Çık şuradan Zıpır hemen. Çıkamıyor musun? O zaman tramboline çıkacaksın Zıpır. Trambolin üstüne çıkalım bir. Heh. Aa son anda Zıpır. Kafan çarpmıştı oraya doğru ya. Zıpır. Arkadaşlar Zıpır bu arada hiç yerinde durmuyor. Siz de fark etmişsiniz zaten. Eee Zıpır nasıl çıkacağız buradan? Oo aferin sana Zıpır, nasıl çıktın buradan ya? Zıpır, Zıpır iyi misin Zıpır? Her yere çarpıyorsun. Çok yaramazsın ya. Neyse Zıpır gel şöyle çık bakalım, seni görsünler nasıl Zıpır arkadaşlar kayıyor. Bakın şimdi. Şuradaki şeyde al. Zıpır dur. Şu Zıpır şuradan kay bakalım şimdi arkadaşlar, iyi izleyin Zıpır nasıl kayıyor. Hayır Zıpır. Hayır Zıpır öyle kayma Zıpır, yanlış yere kaydın ya. Zıpır ne yapıyorsun ya? Ya seni <laughs> ne oldu, ne kızıyorsun bana Zıpır ya? Seni yapacaksın keçi. Düzgün kaysana Zıpır, hayır. Düzgün kaysana oğlum ya, niye öyle kayıyorsun? Ha böyle kay. Arkadaşlar Zıpır geliyor. Uhu. Zıpır oradan zıpla. Uhu. Trambolin üstüne Zıpır. Ah be. Oo harikasın Zıpır. Tek seferde trambolinden şeye zıpladın. Şehre zıpladın. Neyse Zıpır gel şehirde biraz tur atalım. Zıpır'ın en sevdiği şey arkadaşlar arabalara çarpmak. Ya Zıpır önüne baksana ya, arabanın sahibi kızar bize ya. Dikkat et biraz Zıpır. Neyse. Hadi gidelim. Ha, aferin arabayı yalıyor. Aferin arabayı yala. Arabayı temizle. Sakın vurma arabalara. Burada ne varmış? Oo bir okul servisi var. Okulda burada yakında olmalı. Oo bir inşaat var Zıpır. Oo Zıpır inşaatın içinde bir şeyler var. Bir inşaata bakalım neler ne yok. Zıpır sana göre bir şeyler varsa burada. Ha ya Zıpır önüne baksana ya. <laughs> Seni sakar keçi ya. Çok sakarsın Zıpır ya. Ne var? Ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz lan? Ne olay dönüyor lan burada? Siz kimsiniz? Gel buraya gel. Kaçma kaçma kaçma. Niye üzülüyorsun lan? Ne yaptınız burada? Ulan sen ne yapıyorsun? Burası neresi? Zıpır bu. Zıpır burası ha- sihirli Zıpır, hayaletli. Buradan hemen kaçmalıyız. Hemen koş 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 Zıpır. Koş, burası hayaletli Zıpır. Sakın buraya gelmeyelim bir daha. Aferin Zıpır, çok güzel zıplıyorsun. Hadi Zıpır şurayı seninle patlatalım. Hadi Zıpır bir, iki, üç. Bom. Oo Zıpır bizi ne kadar fırlattı. Haritanın dışına fırlattı Zıpır.
Hemen haritaya geri dönmeliyiz. Nasıl geri döneceğiz? Oo, geri döndük zıpır. Zıpır nasıl fırla patlattın orayı ya sen? Çok yaramazsın zıpır ya. Ne var burada bakalım, başka bir şey var mı? Ya arabaları da patlatmışsın zıpır ya. Seni sakar keçi. Her yere çarpıyorsun, hiç durmuyorsun yerinde. Oo zıpır, tren geçer mi buradan sence? Evet, bence de geçmez zıpır. Bakalım yukarıda neler var. Görelim bakalım. Oo, araba sürüyorlar. Lan siz driftin yasak olduğunu bilmiyor musunuz? Gelin lan buraya zıpır. Zıpır çabuk şu arabayı keçi şey boynuzlarını vur. Hadi keçi boynuzlarını kullan, keçi boynuzu gücü. Uf, çok az kalmış zıpır. Siz dağılın lan. Lan siz burada ne bekliyorsunuz? Sizi lan siz ne diyecek insanlarsınız? Ulan burası keçilerin otlanma yeri. Ne yapıyorsunuz siz burada? Of zıpır. Zıpır son anda arabaya çarpıyorduk. Of hayır. Zıpır iyi misin? Zıpır. Zıpır iyi misin? Neyse zıpır boş ver, buradan geçelim. Kaçalım buradan. Bunu Of zıpır, keşke onu da patlatsak. Neyse zıpır. Kaçalım buradan, bizi izliyorlar. Ablacım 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 merhaba, ben zıpır. Ne izliyorsunuz? Ben de izleyeceğim. Ne var ki burada? Zıpır bakalım ne var orada, bir git bakalım oraya. Şöyle üstüne atla bakalım zıpır. Ormana da geldik. Ormanın içinde ne var acaba ya? Ne izliyorsunuz siz burada? Siz benim arkadaşlarımı burada şey yapıyorsunuz ha. Zıpır. Aferin zıpır. Senin arkadaşlarınla burada dalga geçiyorlar zıpır. Kalk ayağa, kalk ayağa zıpır. Günlerini göster onlara. Ya zıpır gelince korkarsınız, kaçarsınız böyle. Siz ne yapıyorsunuz? Siz hayvanlara eziyet çektiriyorsunuz. Hayır burası bizim. Ben seni kurtarmaya geldim. Sen ne yapıyorsun ya? Ya ama ne varsa ne halin varsa gör be, ben gidiyorum. Ya hala burada araba sürüyorlar ya. Aa, evlenme teklifi ediyor. Kabul et. Aa ama kızı, kadın ediyor adama. Ya sen nasıl adamsın ya? Adamlar eder evlenme teklifi. Hadi gidin şuradan ya. Allah Allah. Bilmiyor musunuz? Siz de çıkın önümden ya. Neyse hayır. Az kala çarpıyordu sen. Ne yapıyorsun ya? Dikkatli olsana biraz. Şşt. Ne haber? Ama sen de konuşmazsan konuşma. Neyse biraz tramboline zıplayalım bari. Hop. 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 Şöyle doğru zıplayalım. Zıpır hadi zıpır. Zıplayabilirsin oraya. Ah be zıpır. Aa zıplayacak da oraya zıpır. Niye dağıttın? Çabuk şunun arkasına takıl zıpır. Arkasına atlayabilir misin? Neyse gidiyor bu. Boş ver. Siz ne yapıyorsunuz burada ya bak ben sizi burada dağıtmadım mı? Ha? Topunuzu patlatayım ben şimdi sizin. Topunuzu patlatayım mı? Ne bana ne, ne bana laf söylüyorsun ha? Ne bana laf söylüyorsun? Neyse buraları patlatalım bari. Uf. Zıpır neler yapıyorsun sen ya? Çok yaramazsın ya. Seni yaramaz keçi. Keşke senin yerine bir tane köpek alsaydım. Bir de sakarsın zıpır ya. Her yere çarpıyorsun ya. Neyse eve girebiliyor muyuz zıpır? Bir dene bakalım. Hadi zıpır, çatısına çıkmayacaksın. Evin içine girmemiz gerekiyor zıpır. Giremiyor musun? Tamam neyse boş ver.
Neyse Zıpır. Gel bari senin sevgilinin yanına gidelim. Senin sevgilin nerede Zıpır? Kıpır nerede senin sevgilin Kıpır? Aa Zıpır aferin. Aferin Zıpır, ne yapıyorsun ya? Keşke üstünde biraz kalsaydık ya. Bedavadan tırın arkasına takılırdık. Aa Zıpır. Ne oluyor lan burada? Sen kimin sevgilisine bakıyorsun lan öyle? Zıpır Kıpır bu değil. Sen Kıpır değilsin. Kıpır burada. Şu Kıpır bir... Kıpır nasılsın Kıpır? Kıpır bir şeyin yok değil mi? Kıpır yanımıza götüreceğiz arkadaşlar. Her yere Kıpır'la gideceğiz. Kıpır ve Zıpır. Oo, burada değişik bir şey var. Buraya girebiliriz. Tamam bırak onu ya. Kendin gidemiyorsun daha sevgilini getiriyorsun Zıpır ya. Ne var burada? Aa, sen ne yapıyorsun burada? Neyse tamam bak kimseye karışma tamam mı? Hadi bakalım. Hadi Zıpır çıkabilirsin buradan. Hadi Zıpır çıkabilirsin, sana güveniyorum. Ya Zıpır ne yapıyorsun ya? Ne var ki yukarıda acaba? Neyse dur bakalım. Başka yere gidelim Zıpır. Burası bize göre değil. Bakalım başka neler var burada. Oo bu ne? Zehirli mantarlar mı acaba? Zehirli mantarları hemen Zıpır oradan kaldır. İnsanlar yemesin onları. Hemen köklerini sök. Aferin Zıpır sana ya. Harikasın, aferin sana. Neyse Zıpır devam edelim buradan. Zıpır bu arada on beş bin puan toplamışsın, haberin var mı? Aferin sana. Şu arabayı da patlatalım Zıpır. Aferin sana be Zıpır. Aslında iyi bir şey yapmıyorsun ama komik şeyler yapıyorsun Zıpır. O yüzden sana şu anlık bir şey söylemiyorum. Zaten oyun oynuyoruz zaten. Ya Zıpır önüne baksana ya. Çöplere çarpıyorsun ya. Çöp çok pis Zıpır ya. Ya. Ya Zıpır ya. Neyse buraya çık çık da zıpla. Şuraya zıplayalım. Ya Zıpır ya. Şurada ne var Zıpır? Burası ne? Oo, evleri tadilatta. Merhaba. Ahmet amca biraz spor yapabilir miyim? Ayşe teyze biraz spor yapabilir miyim? İzin veriyor musunuz? Teşekkür ederim. Zıpır sana izin verdiler, hadi spor yap. Ya Zıpır ne yapıyorsun ya? Öyle spor mu yapılır ya? Ya bozacaksın aleti ya. Parasını veremeyiz bak. Tamam Zıpır, düzgün spor yap bak. Düzgün spor yap, tamam mı? Hayır. Ya Zıpır düzgün spor yapsana ya. Neyse teşekkürler Ahmet abi, teşekkür ederiz. Zıpır on kilo verdin her spor yaparak. Aferin sana. Oo burası da ne? Patlıyor mu? Uf. Zıpır. Burayı patlattın sen. Sihirli inşaata girmiyor Zıpır değil mi? Oradan kaçıyorduk. Evet. O çocuk şey de iyiymiş ya şu e, çocuk servisi de güzelmiş Zıpır. Benzin fiyatları ne olmuş? yüz on beş M. Gaz kaç olmuş? yüz otuz yedi M. Onlar çok Zıpır, boş ver. Bizim gaza benzine ihtiyacımız yok ama markete girebiliriz. Nasıl giriyoruz markete? Bayım kapı nerede? Bayım içeri girmem lazım. Burası mı? Tamam.
Merhabalar, ben e, ben keçi şeyi almaya geldim. Ama dağıttım her yeri ya. Kusura bakmayın. Bana keçi yemi verir misiniz? Keçi yemi. Keçi yemi var mı burada? Neyse şunları biraz yalayayım bari de. Yalayayım bari de şunları biraz. Belki şey gelir. Bir tane alıyorum haberiniz olsun keçi sütünden. Zıpır kaç. Zıpır ne yapıyorsun zıpır? Ayakta duramıyorsun sen ya. Neyse zıpır, bugünlük, bugünlük maceramızı burada bitirelim zıpır. Eğer videodan hoşlandıysanız, e, hoşunuza gittiyse arkadaşlar videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.